Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün tiyatroya geldik biliyorsunuz. Bilet kontrollerimiz yapıldı. Şimdi içeri girdik. Oyunumuzun başlamasına son 3 veya 2 dakika kaldı. Oyunumuz başladığında gene kısa kısa kesitler size göstereceğiz. Şu anda başladı. Başlamak üzere son 2 veya 3 dakikamız kaldı. Yerlerimize geçtik. Yerlerimize oturduk arkadaşlar.
Dur bir de sahneyi gösterelim.
Tabii ki de şöyle şurada sahnemiz var.
Tamam.
Oyunumuz başladığında gene gösteririz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bana da bir bay bay yap. Tut, sıra bende.
Seni de gösterelim.
Selam arkadaşlar, ben Deniz'in teyzesiyim ve kendisini çocuk oyunun dışındaki oyunlara da getiriyorum. Şimdi de güzel bir oyuna geldik. Neydi filmi oyunumuzun ismi Denizciğim? Kadife Çiçekler.
Neydi ya? Kadife Çiçekler, aynen.
Bu akşam Kadife Çiçekleri seyrediyoruz.
Evet.
Maskeler gene takılsın ama.
Sen de.
Sahne için herkes hazır. Sen de maskeni tak. Biz gene de hijyen kurallarına uyalım.
Bay bay.
Biraz da sahnemizden bir iki kesit gösterelim.